Hepinize merhaba, sizlerle birlikte Brawl Stars videosu tekrardan desem doğru mu olur? Bilmiyorum, doğru olmaz. Niye? Çünkü tek Evet arkadaşlar. Evet. Evet, girmesini bekliyoruz. Ve girdi. Ama şu an ben de açamadım. Arkadaşlar. Arkadaşımı hemen davet ediyorum. Evet arkadaşlar. Arkadaşım Bora bizlerle bugün. Evet, şimdi hangi karakteri seçelim? Arkadaşlar hangi video hangi videoları istiyorsunuz yorumlara yazın. Bu arada kanalıma hala abone değilseniz abone olup like atmayı unutmayın. Evet, çok güzel. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Brawl Stars çekeceğiz. Çok heyecanlıyım, ilk videom. Yani bilmiyorum ne yapacağım. Çok heyecanlıyım arkadaşlar. Yarın bu arada Roblox videosu gelecek. Roblox I D'lerinizi şuraya lütfen yorumlara bırakın. Sizi arkadaş ekleyeceğim. kırk kişi seçeceğim aralardan. kırk. kırk kişi seçeceğim. Olanları arkadaş ekleyeceğim. Evet. Tamam. Etkinliklere bakın arkadaşım. İstediğim nasıl çok Tamam. Başlıyoruz. Evet arkadaşlar. Başlıyoruz.
Don't mess with my crew. Let's settle this beef.
Evet. Evet. Evet olduk. Evet, evet, evet. Hı. Tamam. Arkadaşlar yarın tekrar video gelecek. Roblox arkadaşlar. Noob Brawl oynayacağız birlikte. Aha. Ne girdi var ya. <laughs> Telefonu bırak. Arkadaşlar bu arada biz Bora'yla kankayız. O yüzden, o yüzden kanka diyeceğim. Mesela buraya bak. O benim işte kanka. O Bora. Hayır. Çünkü çok iyi oynuyor. Çünkü bırak, çünkü bırak, çünkü bırak. Çünkü bırak. Çünkü de bizim takımda zaten. O bizim arkadaşımız değil ama. O bizim takımda oynuyor. Uy, uy. Yargı dağıtıyorum. Arkadaşlar adam Luna Prensesi. Tam da Dynamite sesi var adamın.
Hepsi beni koruyor şu an. İnanılmaz. Yes be. İşte bu. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Evet. Arkadaşlar şu an devam ediyoruz. Arkadaşlar. Şimdi. Bakalım girecek mi? Bekleyelim bakalım. Şimdi girer belki. Bakalım. Bekleyelim. Şöyle bakalım arkadaşlar. Girecek herhalde. Altı oldu. Hadi. Bekleyelim bakalım. yedi oldu. sekiz oldu. dokuz oldu. on oldu. Hadi çık şöyle. Çık. Ve girdi. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar lütfen benim kanalıma elli abone yapın. elli abonede çekiliş yapacağım. Birazcık oyunun sesini kısayım, beni duyun. elli abonede çekiliş demişim. Canlı yayın açacağım. Canlı yayın açacağım arkadaşlar. Evet, duydunuz, duymadınız. Kulaklarınızla duydunuz beni. Canlı yayın açacağım. Ve hangi oyunları istiyorsanız yorumlara yazın. G T A demeyin. Fortnite demeyin çünkü benim telefon bilgisayarım var ama işte paralı olduğu için arkadaşlar yükleyemem. O yüzden güzel oyunlar değil böyle telefon oyunları. Telefon oyunları. Telefon oyunları. Hı hı. Arkadaşlar. Keser miyim? Keser miyim? Keser miyim? İşte bu. Arkadaşlar.
Arkadaşlar o. Oğlum bize saldırdı, bize saldırdı, bize saldırdı. Bize saldırdı. İşte bu. Bize saldıranlara ceza. Nerede? Adam nerede? Abo arkadaşlar bu ne? Bak. Arkadaşlar arkadaşlar. İmkansız gibi bir şey yok. İmkansız zorlukta şu an. Kesin imkansız zorluk. Zorluk imkansız seviye. Zorluk imkansız seviye. Ben biraz. Zorluk imkansız seviye. Ve arkadaşlar maç burada biter. İşte bu. Çok iyiydi. Arkadaşlar bu arada hala beni eklemediyseniz bakın burada. Fenerbahçe Ayaz. Fenerbahçe yazıyor ama Fenerbahçe yazmışım nedense. Ve arkadaşlar benim kankamı da eklemek istiyorsanız Beşiktaş Bora'ya şu an görüyorsunuz. Yazarak ekleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar. Ay profil dedim ya. Savaşçı önereceğim. Meg seç istiyorum. Hayır diyor. O zaman Crow seç diyorum. Buna da hayır dedi. Ben Leon seç diyorum ve ben bu karaktere evet diyorum. Başlayalım. Arkadaşlar. Kankam kaçıyor. Kanka kaç. Kaç kaç kaç. Evet arkadaşlar.
You can't make me. I bring you the gift of darkness. Boring. Let's settle this beef.
Bir dakika arkadaşlar, başlıyoruz.
YOLO, woo.
Arkadaşlar şu an dakika tamamladık. Orada görünüyor. Arkadaşlar on dakika gidip şimdi kanka WhatsApp'tan yazıp kanka Roblox'a geçiyoruz diyeceğim.
Back on the grind. This is so lame.
Birazcık da Roblox oynayacağız ve sonra video bitecek zaten. on dokuz dakika veya yirmi dakikada bitecek arkadaşlar video. Haberiniz olsun. Canlı yayın geldi.
Leave me alone.
Bir abone olup like atın olur. Eğer bu videomuz bile yüz like ulaşsa benim için yeter. Cansınız. O arada arkadaşlar hangi takımlısınız? Yorumlara yazın. Hangi takımlısınız? Abo, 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 abo.
Great, now everyone hates me.
Okey, kaç. Kaçtım arkadaşlar.
Get away from me. Let's settle this beef. This is so lame.
Oh! İşte kankama mı sataştı? Abo, abo, abo. Bu nasıl bir şeydir? Gözlerime daldı. Abo. Arkadaşlar şimdi Roblox'a dur, dur yanlış yaptık. Ben takımdan ayrıldım. Kanka. Şimdi Roblox A. Kanka şimdi Roblox yazdım.
Evet arkadaşlar, şimdi Roblox'a geçiyoruz. Bu niye yamuk döndü? Heh. Evet, Roblox. Kankam girmiş bile. Şimdi neye girelim? Evet, giriyoruz. Evet, giriyor, giriyor, giriyor. Arkadaşlar hangisi olalım? Bence Venom mu, Doğa mı? Dünya hiç olmadım ben. Dünya oldum. Dünya oldum, dünya oldum, dünya oldum. Dünya oldum. Dünya oldum. Dünyayım ben. Çok öğrenmem. Allahu Ekber. Öldüm. Bokuma karıştı. Kötü söz kullandığım için özür dilerim ama gerçekten ödüm bokuma karıştı. Acaba kankam nerede? Burada mı? Allahu Ekber, yanıyor eke. Yanıyor eke. Yanıyor eke. Yanıyorum ben, ciddiyim. Yanıyorum ben, ciddiyim. Şaka yapmıyorum. Kafadan şarkı uyduramayız. Koş koş, onu almam lazım. Koş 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 durana kadar. Koş koş. Böyle bir şey var arkadaşlar. Kafadan uydurdum. Koş. Koş. Almaşınayı. Kaç. Run. Dınınınınını. Öyle bir şey de var. Allahu Ekber. Kaç. Run. Geliyorlar. Zaten biliyorsunuz arkadaşlar, söylemem gerek yok. Dıdın. Dıdın. Uçsana şunu. Çekiç. Ama sana eh. <laughs> Al sana. Eh. Kafasını patlatacağım adamın. Bakın artık giremezler. Bakın. <clears throat> Girebiliyorlarmış. İşte bakın üstümdeki tişörtü kendim yaptım. Nerede kankam?
Boru adam. Boru adamın mekanını arıyoruz. Teknoloji. Şu kim, zaman mı acaba kanka? Zaman mı? Bu kim? Atla. Ay. Neyse artık T G. Ha, boru adam buz. Buz. Aha kanka. Bak ben buyum. Abicim bir yapmayın. F. O sana. Hı. Oh. Yapma be. Hı. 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 Hatta. Çato. Meço. Meç. Al sana. Al sana. Al sana. Al sana. Buzu öldürüyorum. Hı. <laughs> Gel. Videoda mısın? Evet. Hı. Kaç.
Her yerin ışığı yanıyor.
Kaç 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 kaç.
Her yeri.
Kaç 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 kaç.
Ay biraz yatacağım ya.
Ne? Kay fırlat.
Çok yoruldum ben.
Hı.
İki gündür kızlar beni çok yoruyor.
Tamam nerede?
Anam durmuyorlar. Oraya atlıyorlar. Ha televizyon önüne çıkıyor ya.
Nerede? Nereye gitti? Orada. Ha buz. Buzu zor oluyor arkadaşlar. Arkadaşlar buzu zor yapıyoruz. Hı. Kaçıyor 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 kaçıyor. Hı. Buz gel buraya. Kanka sana değil. Okey. Ok. Bas. Bas arkadaşlar. Bırakıcı bırakıcı. dört K oldu. beş K. Yeni özel güç. Kuyular barajı. Uhu, arkadaşlar çok iyi. Deneme kankam bu sesine. Ama bak buz gidiyor. Ne yaptı? Abone ol olsunlar kanka. Evet arkadaşlar, abone olmayı unutmayın. Tamam. Tamam yazdım. Tamam. Al sana.
Ne dedi? Gel beni takip et. Aç uç. Lan oğlum. Kayalı baraja fırlatacağım onu şimdi. Oğlum. Oğlum sen kimsin? Lan sen kimsin? O benim özel güçlerimi çalmış. Ol sana. Benim özel güçlerimi çalmışlar arkadaşlar. Arkadaşlar burada elveda demem lazım size. Çünkü uyumam gerekiyor benim sabah. Zaten okulum var. Hepinizi çok çok seviyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.